Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel, mutlu geçsin. Şimdi tercihleri yaparken e, bu üniversiteyi, şimdi bu üniversite derken biraz sonra söz edeceğim. Kesin eğer öğrenci iyiyse gerçekten, hani iyilik neye göre, e, puana göre mi değil. Hani bundan sonrası için öğrenci ne yapmak istiyor esasında? Öğrenciye baktığın zaman o da az çok anlıyoruz biz. Öğrenci iyiyse ve bu üniversiteyi de yazmadıysa muhakkak yazdırırım. Kesinlikle hiç. Ee, bakarım yok, listesinde yazmamış. Halbuki o kadar çok şey kaybediyor ki. Sonra anlatırım. Ha öyle mi der. Sonra ikna ederim. Ya öyle miymiş der. Ondan sonra da yazar. Sonra da teşekkür eder. Efendim e, bu esasında iki yıl önceydi zannedersem isim değişikliğine gidildi. Gebze Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ydü. Yani ileri araştırmaların yapıldığı bir enstitüydü. İsmi değişti. Gebze Teknik Üniversitesi oldu. Fakat değişmeden önce hani öğrenciye bunu ikna etmeye çalışırım. Sonra şu soru gelirdi. Hocam bu üniversite mi? Üniversitenin ötesi. <laughs> E, tabii ki genç bilmiyor bunu. Gayet doğal. Onu da saygıyla karşılamak gerekiyor. Ama derdi sonra iş dünyası bunu nasıl karşılıyor? Diplomayı. Hani üniversite değil ya, yazmıyor ya, e, ileri e, Yüksek Teknoloji Enstitüsü. Acaba hani iş dünyası buna nasıl bakar? İş dünyası bunu biliyor zaten. <laughs> E, ona çok iyi bakar. Ama neyse, şimdi ismi Gebze Teknik Üniversitesi. Bence e, mühendislikler alanında, e, temel dallar alanında, yani fizik, matematik, biyoloji, e, moleküler biyoloji ve genetik alanında e, olmazsa olmaz tercihlerden bir tanesidir. Bir kere yeri özel. Yani özelliği İstanbul'a yakınlığını kastetmiyorum. Yeri tam sanayinin içinde, tam sanayinin göbeğinde ee, ve başka özellikleri daha var üniversitenin. Dilim döndüğünce anlatayım. Devamını değerli rektörümüz e, tamamlayacaktır. Her e, bir öğretim üyesine yaklaşık olarak dokuz buçuk diyelim ya da on öğrenci düşüyor. Mükemmel bir oran. Ve öğretim üyelerinin tümü bildiğim kadarıyla yurt dışı doktoralı. Ee, ve işte e, o dildeki e, şeye, terminolojiye tamamen sahipler. E, kolay mı? Zor. Yani onu da söylemek lazım. Bilhassa yüksek lisans ve doktora programları Epey zor ama e, yani öyle olması gerekir çünkü e, şeyinin kalitesinin devam etmesi gerekir. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Efendim değerli konuğumuz Gebze Teknik Üniversitemizin rektörü Profesör Doktor Sayın Haluk Görgün hocamız bizlerle birlikte. İnşallah eksik veya yanlış, hatalı bir şey söylemedim.
Yani harika bir giriş yaptınız.
Estağfurullah.
Ben e, öncelikle davetiniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, şeref duyduk. Sağ olun.
E, sizi ve izleyicilerimizi de saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sağ olun.
Bu e, muhteşem, güzel tanımlama ve giriş için hakikaten doğru tespitler için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Bunu hak ediyorsunuz, fazlasıyla hak ediyorsunuz.
E, Gebze Teknik Üniversitesi bin dokuz yüz doksan iki yılında Gebze Yüksek Teknoloji adıyla ülkenin akademisyen ve araştırmacı ve bilim insanı e, potansiyelini karşılamak, ihtiyacını karşılamak üzere kurulmuş. Uzun yıllar yüksek lisans ve doktora programlarıyla eğitim, öğretim hayatına araştırmayla devam etmiş ve bir on sene sonra lisans programlarına öğrenci almaya başlamış.
Nam salmış.
Şimdi bakın bu çok önemli bir nokta. Üniversite tercihini yapacak arkadaşlar açısından e, laboratuvar donanımları, öğretim üyesinin yetişmesi, öğretim programlarının dünya seviyesinde yapılması, biraz evvel siz de e, ifade ettiniz. Öğretim üyelerinin büyük bir çoğunluğu yurt dışı doktoralı. E, bu birçok avantajı birlikte bir beraberinde getiriyor. Güncellemeyi, gelişmeyi, hali hazırda sıcak teması. E, bizim mesela uluslararası değişimler e, konusunda e, en avantajlı üniversiteyiz. Çünkü o kadar çok ilişkimiz, işbirliğimiz var ki bu sadece eğitim, öğretim değil. Proje, araştırma, ondan sonra değişim programları, bunların hepsi e, dahilinde. Fakat ilk lisans programına öğrenci alınırken bir talihsizlik yaşanmış. Hı hı. Siz çok güzel özetlediniz. E, burası enstitü, üniversite değil. Acaba üniversiteyi bitirdiğimizde diplomamız, biz mesleğimizi elektronik mühendisi olacağız. Acaba elektronik mühendisi olarak sayılacak mıyız? Yoksa başka üniversitelerden takviye dersleri almamız mı gerekiyor gibi soru işaretleri oluşmuş. Yanlış yönlendirilmiş.
Evet.
E, rehberlik öğretmenleri, işte danışman öğretmenler vesaire.
Özür dileyerek araya e, girmek istiyorum. E, on yıl sonra e, lisans öğrencisi almaya başladı. Neden aldığımı da söyleyeyim size. Esasında e, lisans öğrencisi almak için açılan bir yer değildi. İleri araştırmaların yapıldığı e, bir enstitüydü esasında. Fakat o dönemlerde e, bizim e, öğrenciye e, yer bulma kontenjan sıkıntımız vardı. E, Türkiye'de iki taneydi bu enstitüler. Biri devam ediyor. Biri İzmir'deydi, biri Gebze'deydi. Onlara da dendi ki al dendi. Çünkü öğrenci almamız gerekiyordu. Dolayısıyla işte o olay böyle başladı.
Ama şu da bir gerçek ki, yani şimdi araştırma yapıyorsunuz. Hı hı. Bizim yurt dışından farklı üniversitelere gelen arkadaşlarımız oluyor, yerleşiyorlar. En önemli kaynak her zaman ne işi yaparsanız yapın insan kaynağıdır.
Kesinlikle.
Yüksek lisans doktora çalışması yapacağınız zaman da Kendi yetiştirdiğiniz lisans programlarından yetiştireceğiniz öğrencileri tabii uzun yıllar, çünkü düşünün üniversitenin üçüncü sınıfında başladınız, biz öyle yapıyoruz.
O disipline sahip. Tabii, tabii.
Bu çocuk, bu arkadaş da, bu gencimiz de e, yüksek lisans lisansı bitiriyor, yüksek lisansı bitiriyor, sonra doktora yapıyor. Bir on senelik birliktelik. Tabii. Müthiş çalışmalar ortaya çıkıyor. Bizim başarımızın arkasında aslında böyle e, görünmeyen nedenler var. Ama işte ilk üniversite öğrencilerini alırken bu iyi anlatılmadığı ve tanıtılmadığı için üniversitenin ve yanlış bilgilendirme olduğu için e, öğrenciler son sıralarına e, tercihlerinde üniversiteyi yazıyorlar. Sonra düşük puanlar yerleşiyor.
Bu puana yansıyor. E, acaba mı?
Bir sonraki sene de önceki senenin puanlarına bakıyor.
Böyle devam ediyor. Evet.
Fakat bizim hani kurulan herhangi bir bölümümüzün arkasında minimum on yıl var. Mesela geçen sene çevre mühendisliği bölümüne öğrenci aldık ilk defa. Türkiye'nin hani iddia ediyorum en iyi çevre mühendisliği bölümü öğretim üyeleri kadrosu Gebze Teknik Üniversitesi'nde. Çünkü hoca başına düşen araştırma miktarı, yayın miktarı, atıf miktarı, laboratuvarlardaki donanımlar. Şimdi biz öyle bir donanıma öğrenci aldık ki yirmi yirmi beş yılın birikiminin üzerine Doğru. Lisans programına öğrenci aldık. Çok çok şanslılar çevre mühendisi. Diğer bölümlerimiz de aynı o şekilde. Yani mesela bu sene kimya mühendisliğine hı hı. öğrenci alacağız. yirmi beş yılın birikimiyle oluşmuş bir laboratuvar araştırma ortamı.
Zaten bu endekslere de yansıyor.
Tabii tabii.
TÜBİTAK'ın Türkiye Girişimci ve Yenilikçi Üniversiteler Endeksinde devlet üniversiteleri arasında hep ilk onda yer alıyor zaten.
Tabii, geçen sene yedinci sıradaydık. Evet. Teknoparkı olmayan bu bahsettiğiniz endekste yenilikçilik ve girişimcilik e, boyutları ölçülüyor. Fikri sınai mülki haklar, ticarileşme e, e, ölçülüyor. Bizim de üniversite olarak bulunduğumuz bölge itibariyle de öncelik verdiğimiz, yani kendi istihdam arayan mezunlar yetiştirmek değil, kendi istihdamını oluşturan, hatta kendi istihdamını sağlayan, hatta başkaları için de istihdam oluşturan mezunlar yetiştirmeye gayret gösteriyoruz.
Ve laboratuvarlarınız çok sağlam.
Ha, evet, evet, onlara da değineceğim. Bu endekse bakıldığında e, teknoparkı olmayan devlet üniversiteleri içinde Gebze Teknik Üniversitesi birinci sırada. Akademik başarılar, biraz evvel siz değindiniz. E, o, ODTÜ her sene e, bir sıralama yapıyor.
Evet.
Geçen seneki sıralamayı bahsedeyim. Geçen seneki sıralamada Türkiye'deki tüm üniversiteler sıralandı. E, beşinci sırada yer aldı Gebze Teknik Üniversitesi. Tıp fakültesi olmayan üniversiteler sıralandı. İkinci sırada yer aldı. Bakın Türkiye'nin...
Düşünsenize o listede birinci sırada ODTÜ, Gebze Teknik Üniversitesi beşinci sırada, arada sadece üç tane üniversite var.
Evet.
Evet.
Ve e, bunun dışında bizim boyutumuzda, bizim ölçeğimizdeki üniversiteler sıralandığında Gebze Teknik Üniversitesi her zaman birinci sırada.
İki gün önce ya da üç gün önce bir başka endeks açıklandı. Öğrenci memnuniyeti endeksi. Takip etmişsinizdir siz de.
Tabii ki, tabii.
Hatta köşe yazınızı okudum.
Evet.
Siz e, şey yapmışsınız, e, orada bahsetmişsiniz. Gebze Teknik Üniversitesi öğrenci memnuniyeti bakımından A plus üniversitelerden bir tanesi. Öğrencilerin kampüsteki yaşamları, öğrencilere sunulan sosyal imkanlar, öğrenci kulüpleri, öğrencilerin fikirlerinin ve görüşlerinin yönetimce değerlendirilmesi, bunların hepsi yaklaşık on altı bin, on yedi bin öğrenciye soruldu. Tüm Türkiye'deki yüz altmış dört üniversitede yapıldı bu. A plus üniversite seçildi Gebze Teknik Üniversitesi.
Ve o A plus dediğimiz, hani bu şekilde ifade edildiği için A plus diyoruz. Ee, yirmi iki üniversite var A plus'ta.
Evet.
Ee, A e, kategorisinde otuz iki üniversite var. Düşünsenize e, ilk yirmi iki üniversite arasında.
Evet. Evet, yani şimdi biraz evvel e, kuruluş itibariyle şeyden de bahsettiniz. Müsaade ederseniz ben güçlü olduğu Gebze Teknik Üniversitesi'nin ekosisteminden de biraz bahsetmek istiyorum. E, Gebze, Kocaeli'nin büyük bir ilçesi. Yani Gebze Teknik Üniversitesi Gebze'de, Kocaeli ilinde ama İstanbul'un hemen yanı başında. Tuzla'dan sonra bizim kampüs başlıyor. Ulaşım açısından e, çok rahat. İşte şu anda Tavşantepe'ye kadar şeyler geliyor.
Minibüsler şeyler var. Evet.
Metro geliyor Tavşantepe'ye.
Metro gibi.
Hatta üniversitemizi ziyaret etmek isteyen arkadaşlar ve veliler için müsaade ederseniz o duyuruyu da yapayım. Ben Tavşantepe'den üniversitemiz e, bu yarın itibariyle e, ring seferler başlıyor.
Tabii, tabii.
onda, on ikide ve saat ikide. Çok yakın. E, Bizim üniversitemizin e, minibüsleri, otobüsleri taşıyacaklar kampüse. Herkesi bekliyoruz, davet ediyoruz. E, Bu kadar İstanbul'un içinde ama Kocaeli ve Gebze'ye biraz değinmek istiyorum. Kocaeli öyle bir şehir ki üretim şehri, dinamik şehir, çalışkan bir şehir.
Ve memnuniyette birinci sırada çıkan şehir.
Evet, birinci sırada çıkan şehir. Ekonomik olarak değerlendirecek olursak, Türkiye'nin İstanbul Sanayi Odası her sene sıralama yapıyor.
Çok güçlü tabii.
Türkiye'nin ilk beş yüzündeki şirketleri sıralıyor. İlk beş yüze seksen tane e, büyük şirket e, koyabilen, bunları barındıran bir şehir Kocaeli. Bunların elli beş tane, pardon elli üç tanesi Gebze'de. Kocaeli, Türkiye'de toplanan tüm vergiler e, hesaba katıldığında yetmiş iki tane ilin toplam vergisinden daha fazla vergi veren bir şehir.
Veren bir şey.
Gebze'de bunun yüzde elli beşini sağlayan bir ilçe. Öyle bir ilçe düşünün ki elli beş tane ilden ekonomik olarak büyük. Sadece Gebze Ticaret Odası'nın yaklaşık on yedi bin e, üyesi var.
İştirakçısı var.
on yedi bin üyesi var. Organize sanayi bölgelerine değinecek olursak, organize on tane organize sanayi bölgesi var Gebze bölgesinde. Gebze bölgesi deyince Gebze, Dilovası, Çayırova, Darıca bunları katıyorum. Gebze bölgesindeki bu on organize sanayi bölgesinde bin yüz yetmiş iki tane şirket var. Bu bin yüz yetmiş iki şirketin yüz sekiz tanesi yabancı sermayeli ve doksan üç bin çalışan var. doksan üç bin.
E, e, şeye baktığınızda, e, küçük org-, sanayi sitelerine baktığınızda iki bin iki yüz tane şirket, e, yüz üç binde orada çalışan var. Yani iki yüz bin günlük aktif çalışanın olduğu bir yer Gebze.
Şöyle özetlediğimizde Sayın Rektörümüzün dediği şeyleri eğitim A plus, yani endekse e, istinaden söylüyorum. E, üniversite A plus, şehir deseniz A plus, iş daha mezun olmadan herhalde işte hazır gibi gözüküyor.
Onlara da değineyim isterseniz.
Bir dakikamız kaldı yalnız.
Tamam, son bir dakika mı? O çok önemli o zaman.
Evet, evet, evet.
Bunu öğrencilerimiz için söyleyeyim.
Buyurun lütfen.
Geçen Mezunlar Derneğimize bir istatistik yaptırdım. Çok çarpıcı geldi. Paylaşmakta yarar görüyorum. Bizim öğrencilerimizin yüzde kırk dokuzu mezun olmadan iş buluyor. Bakın, mezun olmadan yüzde kırk dokuzu. İlk altı aylık dönemde bu oran yüzde yetmiş dört. Daha çarpıcı olanı bu yüzde yetmiş dört mezun oldukları alanda iş buluyorlar ve çalışıyorlar.
Kendi alanlarında iş buluyorlar. O çok önemli. Evet.
Bizim e, ekosistem, e, hani e, biraz evvel sıraladık, organize sanayi bölgeleri, TÜBİTAK'ın araştırma enstitüleri, T S E, şimdi kurulan Bilişim Vadisi ve otuz yedi tane Ar-Ge merkezi var etrafımızda. Özetle biz Gebze Teknik Üniversitesi'ne gençlerimizi davet ederken biz iyi bir eğitim, öğretim, dünya standardında bir e, e, öğretim kadrosunun sunduğu bir eğitimin ötesinde biz bir kariyer network'ü sunuyoruz. Çünkü Gebze Teknik Üniversitesi'nin paydaşı olan herkesle işbirliği içindeyiz. Bu network çok önemli bir network.
Kesinlikle.
Yani araştırma yapmak isteyen, Ar-Ge merkezinde çalışmak isteyen, staj yapmak isteyen, daha sonraki kariyerinde farklı alternatifleri denemek isteyen, bir de bizim çok kolay adapte olabilen butik bir üniversite olduğumuz için öğrenci sayımız işte altı bin altı yüz civarında.
altı bin dolayında, evet.
Bunun dört bin beş yüzü yüksek lisans ve doktora öğrencisi. Biz lisans programlarına kontenjanlarımız çok sınırlı. O oraya aldığımız öğrenciler yaklaşık beş yüz altı yüz civarında.
O kadar, evet.
Yani büyük üniversitelerin bir fakültesine alınan öğrenci kadar.
Evet.
Biz bu öğrencilerimize son, biliyorum vakit de daraldı, çok özetleyeceğim. Bu öğrencilerimize dünyanın gelişimini dikkate ederek çok çabuk adapte olan eğitim, öğretim imkanı sunarken hazır bulunuşluğa çok dikkat ediyoruz. Yani her an, biraz evvelki mezuniyet istatistik, mezunların iş bulmada verdiğim istatistiklerde de bunu gösteriyor.
Evet.
Hı hı. Sosyal olarak, kültürel olarak, mesleki olarak her an hazır olmalarını önem gösteriyoruz.
Mesleki olarak çok güzel.
Hayata hazırlıyoruz.
Son söz şu. İlk defa bir şey söyleyeceğim. Ee, tartışılabilir. Gitmeden, görmeden, incelemeden yazın. Yani bu üniversiteyi hani gitmenize gerek yok. İncelemenize gerek yok. Sadece güvenin. Bunlar ama güvenin hocam neye göre? Yani resmi sonuçlara göre. Ee, gözünüzü kapatın. Bu üniversiteye yazın. Sonra ses çıkmıyor. Bir şey iyiyse zaten ses çıkmaz. Ee, sonra e, teşekkür edeceksiniz ama içinizden edeceksiniz. Hani arayıp da bana etmeyeceksiniz. Ee, işler yolunda gidecek. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.